Lezzet Kebap Salonu buyurun. E, merhaba, sipariş verecektim. Evet. İstakoz var mı? Yok, lahmacun, et, şiş, şiş, köfte, tavuk, şiş ve döner var. E, e, tamam, ben o zaman spagetti rica Lezzet Kebap Salonu buyurun. E, i̇yi günler. E, i̇yi günler. E, saat kaç? 1.10 e, var. Teşekkürler. <laughs> Lezzet Kebap Salonu buyurun. İyi günler, bir şey soracaktım. Buyurun. Şimdi sizden bir köfte istesem ama köfte beni istemesin. Bu köfteyi zorla bana getirir misiniz yoksa köftenin düşüncesine saygı gösterir misiniz? Ya ne diyorsun kardeşim ya? Araba artık burayı. Polise vereceğim seni. Bak numaran çıktı telefon. <laughs> telefon kulübesinde <de> arıyorum ben. <gülüyor> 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 Lezzet Kebap buyurun. İyi günler. İyi günler. Ne arzu etmiştiniz? Sipariş veriyorum. Beş dakikaya hazır olursa ben kendim gelip alacağım. Olur mu? Olur beyefendi. Siparişinizi alayım. Ee, paket olacak. Ee, bir orta kahve. Dört dakikaya oradayım. Yine mi sen? Allah'ını seversen bana. Ya buraya araba. Alo. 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 Sesim gelmiyor mu efendim? Geliyor. Niye konuşmuyorsunuz beyefendi o zaman? Alo değişiniz gerçekten dikkatimi çekti. Şiir albümü yapmayı düşünüyor musunuz? Kardeşim <laughs> Allah'ım ya ya. Lezzet Kebap iyi günler. İyi günler. Ee, Zerim bir yanıtsın bana bağırma acaba? Efendim? Zerim peskaramadı var mı? Zıt denen köy. Ya kardeşim bakın uzanmadın mı sen buraya aramaktan? Çattık ya. Lezzet kebabı günler. Merhaba. Merhaba. Siparişiniz vardı. Ne siparişi? Az önce aradınız ya. Bilmiyorum arkadaşlar mı aradı? Neydi acaba? Kebap sipariş etmişsiniz siz. Ne kebabı ya? Burası zaten kebap salonu. Biliyorum ama bizim kebaplar daha güzel. Gene mi sen? Allah'ım ya Rabbim. Seni bir yakalarsam doğduğuna pişman edeceğim. Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın. <laughs> Lezzet kebap salonu buyurun. Merhaba sipariş verecektim ama tereddütteyim. Neden beyefendi? Ben temizliğe ve titizliğe çok önem veriyorum. Ee, bana hijyen kurallarına uyduğunuzu elinizi vicdanınıza koyup söyleyebilir misiniz? Evet beyefendi ne demek? Biz lezzet kebap olarak e, hijyeni hayat tarzı olarak benimsemişizdir. Bizden bunu size rahat rahat söyleyebilirim. E söyleyin o zaman. Neyi beyefendi? Vicdanen rahat olduğunuzu. Söyledim mi beyefendi? Hayır söyleyebilirim dediniz. Allah'ım yarabbim. Yere kardeşim, yere bak. Polise bildirdim seni. En yakın zamanda yakalatacağım seni. Mesaj kebap buyurun. Neler var orada? Çiğ tavuk, çiğ köfte, lahmacun döner. Tamam o zaman bana lahmacunu telefona ver. <laughs> oh, Allah'ım ya. <laughs>